Suriye'nin kuzeybatısında yer alan İdlib kentindeki Kıneyye Kilisesi Başrahibi Hanna Celluf, yirmi bir yıldır görevini sürdürdüğünü ve ibadetlerini özgürce gerçekleştirdiğini belirtti.
iki bin on bir'de başlayan iç savaş öncesi yoğun olarak Halep, İdlib, Şam, Hama ve El Cezire bölgelerinde yaşayan Hristiyanların büyük bir kısmı ülkeyi terk etmek zorunda kaldı veya yerinden edildi. İç savaş öncesinde İdlib civarındaki Hristiyanların sayısı on bini aşarken günümüzde bu sayı altı yüze kadar düşmüş durumda. İdlib'i terk etmeyen iki yüz on Hristiyan, Cisir Eş Suğur ilçesindeki Kıneyye Kilisesi'nde ibadet ediyor. İç savaş ortamına rağmen doğal dokusu korunan kilisenin içerisinde tarihi eserler de bulunuyor. Kutsal Toprakların koruyucusu Fransisken rahiplerinden yetmiş yaşındaki Hanna Celluf yirmi bir yıldır Kıneyye Kilisesi'nde başrahip olarak görev yapıyor. Celluf, İdlib'deki Hristiyanlara hizmet ettiğini, Kutsal Toprakların velayeti Fransisken rahiplerinin bir Hristiyanı olmaktan onur duyduğunu söyleyerek, zaman zaman Suriye'nin diğer illerinde yaşayan Hristiyan ailelerin evlerine geri döndüğünü ve onları karşıladıklarını dile getirdi ve kilisede faaliyetlerimizi yürütürken herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmıyoruz. Aramızda kardeşlik sevgisi var dedi. Siz neden İdlib'i terk etmediniz sorusu yöneltilen Celluf, biz burada ölene kadar yaşayacağız. Bölgede Rum Ortodoksla Protestan ve Latin Katolik kiliselerine bağlı çok sayıda Hristiyan var. Katolik kilisesi olarak diğer mezheplerle bir farkımız yok. İbadetlerimizi beraber yerine getiriyoruz. Beraber yaşıyoruz, dertlerimizi paylaşıyoruz. Hepimiz tek olan Tanrı'ya ve İsa Mesih'e tapıyoruz ifadelerinde bulundu. Papa Francesco'nun kendilerine mektup yazdığını belirten Celluf, Papa bizlere bir teşvik mektubu yazdı. Burada yaşayan Hristiyanları cesaretlendirerek onlara umut vermemiz gerektiğini belirtti. Bir gün bu topraklara barış geleceğini söyledi dedi. Celluf son olarak çocuklara insanlarla barış içinde yaşayabilmeleri için Hristiyan terbiyesi verdiklerini, çünkü yaşadıkları hayatları imanlarına tanıklık edeceklerini söyleyerek İsa Mesih Hristiyanlara yeryüzünün tuzu sizsiniz der. Güven ve huzur içinde yaşayabilmemiz için bizlere yardım eden herkese teşekkür ederiz dedi.